Selamlar, ben Goril Çizgi Roman Dükkanı'ndan Goril ve bugün sizlere Şubat iki bin yirmi dörtte Türkçe olarak yayınlanmış çizgi romanları göstereceğim. Bu ay çok fazla kitap çıktı. O yüzden hani hangilerini alsam, hangilerini almasam gibi bir merakınız varsa e, kanala üye olaraktan her ay çektiğim parası değen çizgi romanlar ve daha birçok içeriğe erişim sağlayabilirsiniz diyorum ve hızlıca bu ay çıkan çizgi romanları size gösteriyorum. Öncelikle Marie Kondo'nun e, kitabından uyarlanmış olan Hayatı Sadeleştirmek için Derle Topla Rahatla isimli mangamız çıktı. E, bir webtoon olan Asillerin ilk cildi çıktı Atika Yayınlarından. Tatlı bir aşk hikayesi olan Güzel Kokulu Çiçekler Zarafetle Açar çıktı. E, Atika Yayınlarından yine böyle bir günümüz gerilimi olarak anlatabileceğimiz, bir sosyal medya gerilimi olaraktan tanımlayabileceğim Kehanet Cilt bir çıktı. Atika Yayınlarından yine bu sefer hakikaten net gerilim, hatta korku bile sayılabilecek bir kitap olan, bir seri olan Leviathan Cilt bir çıktı. Çizimleri bana çok hoş, hakikaten iyi bir gerilim kitabı olmuş. Ee, Atika Yayınlarından Dışarıdaki Kız Cilt bir çıktı. Bu manga <laughs> benim şimdiye kadar okuduğum en güzel çizgi romanlardan bir tanesi. Okuduğum en iyi çizgi romanlardan, en iyi mangalardan zaten bir tanesi. Lütfen bu ay bunu alınız <laughs> diyerekten hızlıca geçiyorum. Ee, bildiğimiz, tanıdığımız masalları Batman'in ve Batman ailesi üzerinde anlatan ve bunu yaparken Dustin Nguyen'in tatlış çizgilerinden faydalanan Batman öyküleri Bir Varmış Bir Suçmuş çıktı. Epsilon Yayınlarından Ot isimli bir çizgi romanımız çıktı. Bu da hani İkinci Dünya Savaşı'nın daha önce görmediğimiz bir bakış açısından, hani onun dramasını böyle insanlar öldü aman gibi bir yerden değil de hakikaten daha da çarpıcı bir yerden anlatan İkinci Dünya Savaşı dramı olan Ot çıktı. Başarılı bir kitap, bayağı güzeldi. Elime henüz Türkçe ulaşmadığı için İngilizcesini göstermek durumundayım. Atika Yayınlarından Invincible Cilt bir çıktı. Invincible gelmiş geçmiş en iyi süper kahraman hikayelerinden bir tanesi. yirmi beş ciltlik bir seri ve bu ay ilk cilde çıkmış bulunuyor diyorum. Arka Bahçe'den Teen Titans ilk yıl çıktı. Bu kitap şaşırtıcı bir şekilde çok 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 güzeldi. Hani Teen Titans'ın üyelerinin okey biz bu takım olmaya nasıl karar verdiklerini çok güzel anlatan, çok iyi çizimler anlatan bir kitaptı. Bayağı hoşuma gitti. Ee, Ghost Rider'ın ilk çıktığı, ilk göründüğü, ilk kendisi sayısı olan Ghost Rider bir çıktı Prestige'den ve de e, Garth Ennis'in yazdığı şahane bir Ghost Rider serisi olan Creighton Crane ile beraber yaptığı serinin fasikülleri çıktı. Kara Karga'dan bir Türk işi olan Ezgi Aksoy'un yazdığı, Betül Yılmaz'ın çizdiği e, Ay Işığında Kadınlar isimli farklı farklı dünyanın farklı farklı yerlerinden kadın hikayeleri anlatan bir çizgi romanımız çıktı. Uygur Türkleri, ölüme kafa tutan bir halkın hikayesi çıktı çizgi roman olaraktan. Yine Kara Karga yayınlarından. Yine bir Türk işi olan Suat Gönülay'ın yazdığı, çizdiği böyle mistik denebilecek bir hikaye olan Harabe ve Labirent çıktı Kara Karga'dan. Büyük boyutlu, kuşe kağıtlı.
Yine büyük boyutta ama kuşe kağıtsız bir Türk işimiz daha var. Siyah beyaz bir iş olan bu Kana Susamışlar Köyü. Bu da devamı gelecek bir hikaye ama işte Türk ordusu bir de zombiyle karşılaşsaydı ne olurdu diyen bir çizgi roman. Türkçe bir daha fazla kitap basılmış, yani bizim de herkesin de sevdiği bir sanatçı olaraktan rahatlıkla sayabileceğimiz Gipi'nin Bir Savaş Hikayesi için Notlar isimli Savaş ve Çocuklar hikayesiyle bir kitap çıktı. Yine büyük boylu, kuşe kağıtlı. Ve de halihazırda devam eden belli başlı seriler var. Onların devam ciltleri çıktı. Sille'nin ikincisi, Türkçe One Punch Man diyebileceğim rahatlıkla Sille'nin ikincisi. Jujutsu Kaisen sekiz. Oyuncak Bebek Sevgilim dört. Spy Family dört. Chainsaw Man dört. E, Made in Abyss'in dokuzuncu cildi çıktı. Bir Fransız mangası olan Cadıların Cenneti'nin ikinci cildi çıktı. Horimiya'nın onuncu cildi. Buna Gizem Deme'nin ikincisi, gerekli şeylerden. E, Tokyo Revengers yedi çıktı. Sahilin Gelini iki. Beni büyük hayal kırıklığına uğratan Beastars'ın ikincisi. Beni e, şaşkınlığa mutlu eden Slime olarak reenkarne olduğum zamanın dördüncüsü. Hakikat Bürosu'nun ikinci cildi ve de son olaraktan Rebirth Flash'ın altıncı cildi çıkmış bulunuyor bu ay. Dediğim gibi bu ay çıkan Türkçe çizgi romanlar bunlar. Ee, bir dahaki ay görüşürüz.